Herkese selamlar arkadaşlar. Bu video e, tarihe bakalım. Ona göre çünkü yapacağım. Bir dakika. yirmi iki Ekim Perşembe gününe ait. Şimdi arkadaşlar değişikliklerimiz oldu. Üzgünüm video atamıyordum çünkü telefon bozulmuştu. E, yapacak bir şey yoktu. Bakın kümesimizin önü böyle açtık. Yan tarafa branda şey yaptım. E, su girmemesi için. Diğer örtüyü ise attım. Burada bizim Asil ve Badem. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu kafes burada, bu burada. Yeni bir kafes var. Bakın bu kafesin şu kapısı nerede? Evet, şu kapısını ben yaptım. Yani görüyorsunuz değil mi? Parçalardan oluşuyor tamamen. Ben kendim yaptım. Buralarını böyle demirledim. Tabii üst taraflarında da aynı şekilde. Burada, burada gibi bir kafesti. Ben e, şey yaptım. Bayağı da güzel oldu. Hoşuma gitti. Buraya yeni gelecek bıldırcınlar girecek. E, şuraya bakın arkadaşlar. Buraya bir bahçe yapacağım ben. Kendime ait. Burada ördeklerim için yetiştirdiğim buğdalar var. Ama sağ olsun kedi bunu parçalamış. Bunun da üstüne çıkmış. Ben bunu elimle birazcık doğrulttum. Bunun e, normal fotoğrafını şuraya koyuyorum. iki üç tane var, şöyle yan yana koyacağım. Bakın oradan. O zaman daha güzel tabi. Olsun, bu da birazcık idare ediyor işte. Bıldırcınlarımıza bakalım şimdi. Bakalım ne yapıyorlar. Bıldırcınların keyfi yerinde. Bak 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 bak. Evi yıkmışlar. Dur bakayım. Bunu böyle tam sıfır aldım buraya. Durun bakayım ya. Siz niye burayı yıktınız? Bakın. Çekilin. Bak bak bak. Yumurta var bir tane. Bir tane yumurtamız var. Onu alacağız. Çekil bakayım. Çekil. Hah, aferin. Şuna bak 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 bak. Hiç yem yememiş gibi. Daha yarım saat önce yem verdim ben bunlara. Hayvanlar beni yiyecekler. Yiyecekler diyeyim. Ben bunları da bayağı bir çiftleşmesini gördüm. Bir an önce beni torun sahibi etseler memnun kalırım. Anladınız değil mi demek istediğimi? Bunlar benim çocuklarım olduğu için yavrular da torunlarım olacak.
Mesela şu an ben şey yem... Ne onun ismi, tavuk yumurtası yemiyorum. Ee, hazır tavuk yumurtası aldık. Yani çiftlik. İçinde de ben tuhaf tuhaf şeyler görünce yemez oldum. Tiksindim açıkçası. Şimdi kendi bıldırcınlarımın yumurtasını yiyorum. Diyorlar tavuk yemiyor musunuz? Yani yumurtasını. Hayır diyorum. Ne yiyorsunuz peki? Çocuk, e, torunlarımı yiyorum diyorum arkadaşlar. Bıldırcınlar benim çocuğum çünkü. Onların yumurtaları yavruları olacak. E, yumurtaları da benim torunlarım. İnsan torunlarını yer mi? Akıl var, mantık var. O yumurtamızı önce şunu verelim, sonra yumurtamızı alalım. Ya çok kötü ısırıyor bu ya. Ellerimi berbat etti benim. Şşt, şşt, şşt. Dur oğlum, dur oğlum, dur. Bak bak bak, onlar da başladı ısırmaya. Heh. Şu yumurtamı da alayım ben ondan. Yeni yapmışlar. Çok sıcak şu an yumurta. Ha, şöyle göstereyim. Önceki yumurtalar. Bakın bunu hangisi doğuruyor? Şu Japonlardan bir tanesi doğuruyor bunu. Odur büyük bir ihtimal. Sipsivri hep erkek yumurtası arkadaşlar. Bakın bu erkek yumurtası. Ucu sivri. Ee, şeyinkini de sabah almıştım ben. Kadifeninkinde. Şimdi oyaladık hayvanları. Şunlar beni bekliyorlar şu an. Ben buraya da koyuyorum yemlerini. İki uçlu yiyorlar. Keçi geldi, keçiler geldi. Bizim beyefendiler oraya gittiler. Yani dediğim gibi. Bak bak aha. Burası yıkıl. Burası yıkılmış. Ben burayı yapmama rağmen yıkmışlar. Vicdansızlar. Hiç emeğe saygı yok. Neyse bunu sonra yaparız ya. Ama ben videodan sonra hemen düzeltirim. Şöyle kalsın. Güzel oldu. Çok hoşuma gidiyor şu ya. Bakın bunu ben yaptım. beş on bu. Ağaca çaktım bunu. Ağaç da güzel oldu aslında, sağlam oldu. Oraya da bir tane çaktım. Oraya da işaretlerini falan asıyorum mesela. Buraya arkadaşlar kendim için şeyler ekeceğim. Mesela şöyle bir fikrim var. Şuraya ikiye ayıracağım böyle bir tahtayla, tamam mı? Etrafına e, şurası sarımsak etrafı, burası soğan etrafı. Bir tarafa roka, bir tarafa maydanoz. Ben roka acayip severim rokayı. Rokayı yani öyle böyle değil. Bak bak bak. Bak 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 nasıl geliyor, bak bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak arkadaşlar Asil'in kafasına bakın ya. Ne kadar çirkin bir hayvan şu ya. Nasıl çirkin bir hayvan şu arkadaşlar. Baksanıza şuna, bak bak. Bak bak kafasında kaldırıyor bir de şeyleri, tüylerini. Yeşil yeşil.
Çok tatlı ya. Bir an önce yumurtlasalardı arkadaşlar. Bir de yaban ördeklerinde iki tane kıvrım tüy olması lazım. Benimkinde üç tane var. Bakın. Üç tane kıvrım tüy var bende de. Belki daha fazladır da ben görmedim. Buraya bir çift başka bıldırcın, onu söylemeyeceğim. Bir tür başka bir bıldırcın. Oraya da bir tür çim bıldırcını. O zaten biliyorsunuz. Şimdi yemlerini sularını koyalım. Onlara da güvercin yem veriyorum ben. Şimdi şunu yapacağız. Suyun içine atacağım. Suyun içinde yemeleri daha basit oluyor. Mısırını mısırını her şeyini yiyorlar. Gel. Gel. Şimdi onlar bulacak hepsini. Yiyecekler. Hadi badem. Yiyor şu an. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yeşillikle videomuzu bitirelim. Ayrıca buraları toplayacağım. Sonra demeyin neden pis etraf diye. Bunları şu dikenli tel arkadaşlar hepsi. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Buradan çıktı hepsi. Hepsi buradan çıktı. Burası eskiden bir bahçeye aitti çünkü. Ben bunları zorla söktüm ettim. Bir kilo falan var herhalde. Bunlar satar. Ördeklere yem alırız bunlara. Şimdi yeşilliğimize bakarak çok yeşil gidiyor. Ne güzel değil mi? Şöyle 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 yapalım. Evet, komşumuz keçilerini çağırıyor şu an. Bak. Kaçarak gidiyorlar, çağırınca nasıl gidiyorlar. Onlar da alışmışlar. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ha, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen benden kendimin videolarda göstermemi istemeyin. Ee, gösterme hevesim var. Bazı kişiler ısrar ettikçe o hevesim kaçıyor. Yani beni görmek neden istiyorsunuz? Ben anlamıyorum. Yani bana tam bir gerekçe söylesinler onlar. Kendileri kendileri biliyorlar. Ben de bunu sanki kedi gibi sevdim arkadaşlar. Yani böyle böyle. Hoşuma gidiyor ya. Bir sebep söylesinler bana ondan sonra. Çok mu merak ediyorsun arkadaşım? Yani neyi merak ediyorsun? Ben de senin gibi insanım işte. Merak ettiğin şeyi söyle. Neyse arkadaşlar, sinirimizi bozmamıza gerek yok onlar yüzünden. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.